Bir futbolcu sadece ilk dokunuşuyla sizi oturduğunuz yerden kaldıracak kadar heyecanlandırıyorsa pür teknik kaliteden bahsediyoruz demektir. Gerçekten de bir hücum oyuncusunda olması gereken her şey var Dušan'da. Bir gol pozisyonuna girdiğinde muhtemelen siz onu seyrederken ekran başında daha çok heyecanlanırsınız. Bencillikten o kadar uzak bir oyuncu ki menajeri zaman zaman ona kafasını öne eğip lanet topa vurması gerektiğini söylermiş. Dušan o yıl kariyerinin ilk Şampiyonlar Ligi macerasını yaşayacaktı. Hem de ne macera. Burası Şampiyonlar Ligi'ydi ve burada imkansız diye bir şey yoktu. O yıl 56 resmi maçta 38 gol ve 23 asist yapan Tadic resmen alev alev yanıyordu.
Freed from desire.
Bir futbolcu özgür hissetmeli diyor.
Freed from desire.
Bunu tekrar yapmak istemiyordu.
Freed from desire.
Odaklanmamız gereken tek şey futbol.
Freed from desire.
Daha söyleyecek çok sözü vardı.
Freed from desire.
Hikayenin yeni durağı İstanbul. Dusan Tadic artık Fenerbahçe için yanacak. Dusan Tadic 20 Kasım 1988'de Yugoslavya Backa Topola'da dünyaya geldi. Elbette onun doğduğu tarihte Yugoslavya henüz parçalanmamıştı. Yaşadıkları yer Macaristan sınırına çok yakın bir yerdi ve Backa Topola nüfusunun yarısından fazlasını Macar göçmenler oluşturuyordu. Tıpkı Tadic'in anne ve babası gibi. Peter ve Maria bölge halkının çoğunluğu gibi geçimini çiftçilikle sağlayan mütevazi bir çiftti. Dusan ise hiçbir zaman anne ve babasının mesleğine ilgi duymadı. O bulduğu her boş vakitte erkek kardeşi ve arkadaşlarıyla top oynuyordu. Dahası futbolu bir hobi olarak değil, kurtuluş olarak görüyordu. Hepimizin bir idolü, bir çocukluk kahramanı vardır. Belki birçoğumuz farkında olmayız. Ancak futbol tutkumuz çoğu zaman bir takım tutarak değil, tek bir oyuncuya karşı beslediğimiz hayranlıkla başlar. Elbette bu isimler çocukluğumuzun denk geldiği döneme göre değişir. Ve eğer Dusan Tadic gibi 80'lerin sonu ya da 90'ların başında doğmuşsanız futbol tarihinin gördüğü en tarz adamlardan biri olan Thierry Henry'den etkilenmemiş olmanız pek olası değildir. Dušan'ın Henry ve Arsenal hayranlığı onu futbola daha da bağlamıştı. Bir gün onun gibi büyük kulüplerde, büyük sahnelerde oynamak istiyordu ve bu hayali için ilk adımı atarak Topola'nın yerel kulübünde futbola başladı. Kısa sürede kendi yaş grubunun en iyisi olduğu ortaya çıkmıştı. Dušan yaşı büyüdükçe profesyonel olma hayalini gerçekleştirme yolunda ona yardımcı olabilecek daha büyük bir kulüp aramaya koyuldu. 14 yaşına geldiğinde büyükşehir Novi Sad'ın takımı Vojvodina'nın seçmelerine katıldı ve akademiye kabul edildi. Sırbistan futbolu her ne kadar Partizan ve Kızıl Yıldız'ın hükmünde olsa da Tadic Vojvodina'nın ülkedeki en iyi akademilerden birine sahip olduğunu söylüyor. Burada gelişimini sürdüren ve 2006 yılında profesyonel Sözleşmeye imza atarak ilk hayalini gerçeğe dönüştüren Tadic, sıradaki büyük düşü için de çok fazla beklemek zorunda kalmayacaktı. 17 yaşında ilk kez A takımın formasını giydi ve 2007 yılında 19 yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda oynayarak uluslararası alanda bilinirliğe sahip oldu. O sezon takımı UEFA Kupası elemelerinde Atletico Madrid'le eşleşmişti ve her ne kadar İspanyolları geçememiş olsalar da Tadic her iki maçta da Vojvodina'nın en dikkat çeken oyuncusu olarak yetenek avcılarına ismini bir kez daha not ettirdi. 2008 Olimpiyat oyunlarında milli takım kadrosuna dahil olarak Pekin'de bir kez daha görücüye çıktı. Aynı yıl Sırbistan'ın Polonya ile oynadığı özel maçta ilk 11 başlayarak kariyerinde ilk kez A milli oldu. Tüm bunlara rağmen Sırbistan Ligi hala Avrupa'nın diğer büyük liglerinin biraz tereddütle yaklaştığı bir yerdi ve bu sebeple Tadic gibi bir süper solak bile 22 yaşına gelinceye kadar ülkesinden dışarıya çıkamamıştı. Vojvodina'da 4 sezon geçirmiş, 126 maçta 31 gol atıp 20 asist yapmıştı ve 2010 yılında aldığı en iyi teklif Hollanda Ligi ekibi Groningen'den geldi. Bonservisi için Sırp kulübüne ödenen rakam ise sadece 1.1 milyon euroydu. Dušan'ın beklediği fırsat buydu. Hollanda ekibine gelir gelmez sol açığa yerleşti ve ileride efsane olacağı Eredivisie kariyerine çılgın bir başlangıç yaptı. 34 resmi maçta attığı 7 golün yanına 18 tane de gol pası ekleyerek o dönem Utrecht forması giyen Dries Mertens'in bir asist önünde ilk sezonunda Hollanda Ligi'nde asist kralı oldu. Aynı zamanda ilerleyen yıllarda Southampton'da buluşacakları Virgil van Dijk'le burada ilk kez takım arkadaşı olmuştu. O sezon ligde 5. sırayı alan Groningen, Tadic'in gol paslarından en çok beslenen santraforu Tim Matavz'ı PSV'ye satmış fakat yerini dolduramamıştı. Doğal olarak sonraki yıl aynı başarıyı gösteremediler ve ligi 14. sırada bitirdiler. Tadic o yaz UEFA Avrupa Ligi'ne katılma hakkı kazanan Twente'den teklif aldı ve bir basamak daha tırmanmasını sağlayacak olan bu teklifi reddetmedi. 5,5 milyon euro karşılığında Twente'ye geçerek her zaman için yarışmacı bir takımda oynama arzusunu da böylelikle ilk kez ortaya koymuş oldu. Yeni takımında hocası Steve McClaren onu daha çok sağ kanatta kullansa da Tadic'in performansı bu pozisyon değişikliğinden hiç mi hiç etkilenmedi. Aksine çok iyi kullanabildiği sol ayağıyla sahada oynamak gol sayısını arttırmış ve komple bir hücum silahına dönüşmüştü. Takımı ligde 6. sırayı alırken Tadic 51 resmi maçta 22 asist ve 16 gol kaydetti. Asist krallığında bu kez sadece bir oyuncunun arkasında kalmıştı ki o oyuncu artık PSV'de forma giyen Dries Mertens'ti. Bu tatlı rekabetin yıllar sonra Türkiye'ye taşınacağını kim tahmin edebilirdi ki? Tadic'in sıradaki hedefi Premier Lig'de oynamak, en büyük arzusuysa Thierry Henry'nin giydiği Arsenal formasını giymekti. 2013-2014 sezonunda Twente ile bir kez daha çift taneli gol ve asist rakamlarına çıkarak takımının ligi 3. sırada bitirmesine yardımcı oldu. Buraya geldiğinden beri artık milli takımda da düzenli olarak oynamaya başlamış ve çalışma izni açısından transferinin önünde bir engel kalmamıştı. Ancak beklediği teklif Arsenal'dan değil Southampton'dan geldi. Tadic 26 yaşındaydı ve prime dönemini daha üst düzey bir ligde geçirme fırsatını reddedecek bir lüksü yoktu. Üstelik Soton'da kendini gösterebilirse Arsenal'ın da dikkatini çekebilirdi. Tıpkı Calum Chambers, Theo Walcott ya da Oxlade-Chamberlain gibi. Dušan o yaz Southampton'ın başına geçen Ronald Koeman'ın Feyenoord'u çalıştırdığı dönemde de istediği ve yeteneğine hayran olduğu bir isimdi. Hollandalı hoca yeni kulübünde ilk iş olarak Tadic'i kadrosuna kattı ve bu transfer için Southampton'ın kasasından 11 milyon sterlin çıktı.
İddialı bir kadroları vardı. Jose Fonte, Alderweireld, Wanyama, Sadio Mane ve Koeman'ın Feyenoord'dan gelirken yanında getirdiği İtalyan golcü Graziano Pelle. Tadic solda Mane ile sıkı bir rekabete girmiş olsa da hücum bölgesinin her yerinde oynayabilmesi sayesinde Koeman'ın jokeri olmuştu. Ekim 2014'te 8-0 kazandıkları Sunderland maçında attığı bir golün yanı sıra tam 4 asist yaparak Dennis Bergkamp ve Cesc Fabregas'ın ardından Premier Lig tarihinde bir maçta 4 asist yapan 3. futbolcu oldu. Ertesi yıl eski dostu Van Dijk de takıma katılmış ve Tadic adaya iyice ısınmıştı. Bir futbolcu özgür hissetmeli diyor. Sırbistan'daki futbol iklimi Hollanda ya da İngiltere'ye kıyasla çok farklı. Burada odaklanmamız gereken tek şey futbol. Her şey sahada olup bitiyor. Oysa Vojvodina'da oynarken üzerimizde hissettiğimiz baskı bambaşkaydı. Düpedüz çılgınlıktı bu. Bazen bir maç kaybettiğimizde otelden saatlerce dışarı çıkamazdık. Taraftarlar oyunculara saldırabiliyordu. Özellikle de genç bir oyuncu için kolay şeyler değil bunlar. Sonra o gençler sorumluluk almaktan korkar hale geliyor. Kendi oyununu sahaya yansıtmak yerine koçun ondan istediği şeyleri yapmak zorunda kalıyor. Yani sadece savaş, mücadele et. Kim bilir, belki de bu durum yakın tarihinde yaşadığı büyük savaşın Sırbistan futboluna yansımasıydı. Dušan ülkeden ayrılan her futbolcunun performansının arttığını ve bunun bir tesadüf olmadığını söylüyor. Ancak o diğerlerinden çok farklıydı. Premier Lig'deki ikinci yılında sol kanatta gösterdiği performansla Mane'yi sağ tarafa yollamış ve sezonu 13 asistle tamamlayarak sadece Mesut Özil ve Christian Eriksen'in arkasında kalmıştı. 2 yıllık Koeman dönemi epey parlak bir dönemdi. Premier Lig'i bir kez 7. bir kez de 6. bitirdiler. Fakat Hollandalı hoca yönetimin yeni kontrat teklifinden memnun kalmamış ve kulüpten ayrılmıştı. Üstelik ayrılan tek kişi o olmayacaktı. Mane Liverpool'a, Wanyama Tottenham'a, Fonte West Ham'a ve Pele Çin Ligi'ne satıldı. Tadic Soton'dan ayrılmasıyla sonuçlanan sürecin o yaz başladığını düşünüyor. Yarışmacı bir takımda oynama arzusunu yaptığı her tercihle belli etmişti. Giden oyuncuların yerine aynı kalitede isimlerini almaması onu rahatsız ediyordu. Yine de Claude Puel yönetiminde iyi bir sezon geçirdiler. Lig kupasında final oynayıp Manchester United'a kaybettiler ve ligde 8. sırayı aldılar. Ancak takımdaki yaprak dökümü devam ediyordu. Jürgen Klopp Mane'den sonra Van Dijk'i de Southampton'dan kopardı ve bu durum ciddi bir güç kaybı anlamına geliyordu. Takım düşme hattına her geçen gün yaklaşırken 36. haftada oynadıkları Bournemouth maçında attığı 2 golle Güney ekibine altın değerinde bir 3 puan hediye eden Tadic takımının lige tutunmasında çok önemli bir rol oynamıştı. Ancak artık bir yol ayrımındaydı. Kulübü ve şehri seviyordu. Taraftarlar ona bayılıyordu. Ama artık 29 yaşındaydı ve her ne kadar kümede kalmak için savaşmaktan onur duysa da bunu tekrar yapmak istemiyordu. İlk 2 yılımda Ronald varken her şey güzeldi diyor Tadic. Çok iyi takımdık. Kulüp tarihinin en iyi derecelerini elde ettik ama sonra her şey kötüye gitmeye başladı. Çok sayıda iyi oyuncu kaybettik ve bir kere o seviyeleri gördükten sonra daha aşağısı için motive olmak zordu. Ayrıca Premier Lig'de bir hücum oyuncusu olmak çok yıpratıcı. Açıkçası sürekli tekme yemekten ve her maçtan sonra buz torbasıyla gezmekten bıktım. Artık bardağımın içinde bile buz görmek istemiyorum. Eğer top 6 takımlarından birinde oynamıyorsanız burada oyunu domine etme şansınız yok. Bazen dakikalarca topa dokunamıyorsunuz bile. Tadic o yaz başka Premier Lig ekiplerinden ve Serie A takımlarından da teklif almıştı. Ancak hiçbiri şampiyonluk için yarışan takımlar değildi. Ajax'ı tercih etmesinin sebebi de tam olarak buydu işte. Artık bir şeyler kazanmak istiyordu. Temmuz 2018'de 10 milyon sterlin karşılığında Ajax'a transfer olan Tadic belki çocukluk hayalini gerçekleştirip Arsenal'a gidememişti. Ancak Amsterdam'da onu hayallerinin bile ötesine geçecek bir 5 yıl bekliyordu.
Hollanda Ligi her zaman için Avrupa'nın yaş ortalaması en düşük liglerinden biri olmuştur. Ajax tarihiyle rakiplerinden biraz ayrı dursa da ligin yazılı olmayan bu kuralına onlar da riayet eder. 2017'de Manchester United'la UEFA Avrupa Ligi'nde final oynarlarken ilk 11'in yaş ortalaması sadece 21.3'tü. Sezon ortası Aralık ayı gibi göreve gelen Erik ten Hag yaz transfer döneminde bu genç nüveye iki tecrübeli oyuncu ekleyerek takımı bambaşka bir seviyeye çıkartacaktı. Manchester United'dan Daley Blind ve Southampton'dan Dusan Tadic. Blind bir rol oyuncusuydu. Savunmada tecrübesi, serin kanlılığı ve ayak kalitesiyle 18'lik Matthijs de Ligt'i tamamlayacak olan sol stoper olarak gelmişti. Ancak sanıyorum ki hiç kimse transfer olduğu gün Ten Hag'ın Dusan Tadic'ten bir gol kralı çıkartacağını tahmin etmemiştir. Sahte 9 belki de bir hücum oyuncusu için üstesinden gelinmesi en zor roldür. Yüksek bir oyun zekası ve teknik kapasite talep eder. Ancak bunlar bile yeterli değildir. Çünkü sahte de olsa hala bir 9 numarasınızdır. Rakip savunmanın ilgisini üstünüzde toplayacak kadar çabukluk, onların şarjlarından sıyrılabilecek kadar denge ve gerektiğinde skor yapabilecek kadar son vuruş becerisi de ister. Bu sebeptendir ki bu özel rolün altından kalkabilen oyuncu sayısı çok az oldu bugüne kadar. İşte Dusan Tadic bu az sayıdaki oyunculardan biri olarak Ajax formasıyla adeta yeniden doğacaktı. Gerçekten de bir hücum oyuncusunda olması gereken her şey var Dušan'da. Futbol dünyasının en meşhur sol ayaklarından birine sahip olmasına karşın Tadic sol tarafını kapatarak savunabileceğiniz bir oyuncu değil. Çünkü canı istediğinde sağını da çok etkili kullanabiliyor. Bu sebeple kariyeri boyunca çalıştığı tüm teknik adamlar için vazgeçilmez bir oyuncu olmuştur. Hücum bölgesinin her yerinden tehdit yaratabilen eşsiz bir silah. Bir futbolcunun teknik kalitesini ölçmek için sanırım öncelikle ilk dokunuşuna bakmak gerekir. Ve eğer bir futbolcu sadece ilk dokunuşuyla sizi oturduğunuz yerden kaldıracak kadar heyecanlandırıyorsa pür teknik kaliteden bahsediyoruz demektir. İşte Tadic öyle bir futbolcu. Topu dizine de atsanız ayağının herhangi bir yerini kullanarak onu yumuşatabilir. Tek dokunuşların ustasıdır. Ayak içine dayadığı gibi takım arkadaşını kaleciyle karşı karşıya da bırakabilir. Ceza sahasında işi bitirecek olan o tek darbeyi de indirebilir. Dusan tiki-taka ile birlikte hayatımıza giren kullanılabilir pas işinin de üstadlarından bir tanesi. Topu takım arkadaşlarının güçlü ayağına kullanıma hazır şekilde oynar. Gol pasları da aynı biçimde tüketilmeye hazırdır. Kafa topu, sert orta ya da derin pas fark etmez. Topu gereken yüksekliğe, gereken şiddette yollar. İki hat arasında topla buluştuğunda acımasızdır. Karar mekanizması hızlı çalışır ve genellikle en doğru opsiyonu seçer. Ki oyun zekası dediğimiz şey tam burada devreye giriyor. Tadic topla ne yapacağını, ne zaman pas, ne zaman çalım, ne zaman şut tercih etmesi gerektiğini bilir. Meşin yuvarlak ayağındayken o kadar konforludur ki soğukkanlılığını hiç kaybetmez. Bir gol pozisyonuna girdiğinde muhtemelen siz onu seyrederken ekran başında daha çok heyecanlanırsınız. Bir de bakmışsınız ki Dusan topun dibine girmiş ve çoktan gol sevincini yaşamaya başlamış bile. Üstelik bütün bunları yaparken işin şov kısmına kaçmadan göze hitap etmeyi de bilen bir oyuncu. Zinedine Zidane'ın meşhur ettiği Marsilya ruletinin en kusursuz uygulayıcılarından biri. Direkt serbest vuruşlarda bir spesyalist değilse de duran topları gayet etkili kullanabilen, tertemiz penaltı atan bir oyuncu. Bir Sırp için belki sürpriz sayılmaz ama sertlikle sindirebileceğiniz bir adam değil. Geri adım atmaz, Gerektiğinde kavgaya girmekten de çekinmez. Bencillikten o kadar uzak bir oyuncu ki menajeri zaman zaman ona kafasını öne eğip lanet topa vurması gerektiğini söylermiş. Yine de asisti her zaman gole tercih ettiğini söylüyor Tadic. Gelişmiş istatistikler hayatımıza girdiğinden beri asist beklentisinde onun yakınına yöresine yaklaşabilen bir oyuncu olmadı. Erik ten Hag onu transfer ederken bu durumun ne kadar farkındaydı bilmiyorum ama Dusan Tadic bu takımın eksik parçasıydı. Hollandalı teknik adam ligde onu genellikle sol kanatta kullansa da Şampiyonlar Ligi için farklı planları vardı. Santrafor havuzunda 35'lik Klaas-Jan Huntelaar ve Kasper Dolberg'e sahipti. Ancak her iki oyuncu da arzu ettiği oyun şablonuna tam olarak uymuyordu. Dušan'ı hücumun merkezine yerleştirmek sadece onun kariyer zirvesine ulaşmasını sağlamadı. David Neres'in sürati ve alan işleme becerisi, Hakim Ziyech'le yakaladığı o muhteşem uyum ve Tadic'in boşalttığı alanlara attığı gol koşularıyla beslenen Van de Beek'in de performansı katlanmıştı. Bütün bunlara rağmen futbol dünyası Tadic'in Ajax formasıyla yapacaklarını küçümsemeye çok hazırdı. Hollanda Ligi'nde yakalanan rakamların bir nebze hormonlu olduğunu sanırım herkes kabul eder. Bu sadece ona özel bir durum değildi. Üstelik Premier Lig'den vazgeçerek buraya gelmiş olması pek çok kişi için bir seviye düşüşü anlamına geliyordu. Fakat 2018-2019 Dusan ve genç arkadaşlarının tüm dünyayı kendilerine hayran bırakacakları bir sezon olacaktı. Tadic o sezon çok arzuladığı şampiyonluğu nihayet Ajax formasıyla elde etti. Ligde tam 119 gol atarak rakiplerini gol yağmuruna tutan Kırmızı Beyazlılar'da Dusan attığı 28 golle gol krallığını PSV'li Luuk de Jong'la paylaştı. Lig şampiyonluğunun yanına Hollanda Kupası'nı da ekleyerek duble yaptılar. Ancak bunlar henüz sadece başlangıçtı. Dusan o yıl kariyerinin ilk Şampiyonlar Ligi macerasını yaşayacaktı. Hem de ne macera. Uzun bir yolculuktu bu. Önce iki tane ön eleme, sonra da bir playoff turu geçip gruplara kaldılar. Bayern Münih, Benfica ve AEK ile mücadele ettikleri E grubundan yenilgisiz çıktılar. Talihsizlik oya, son 16 turunda karşılarına dikilen rakip son 3 turnuvanın şampiyonu Real Madrid'ti. Herkes bu turun genç Ajax için yolun sonu olduğunu düşünüyordu. Zira Amsterdam'daki maçı da 2-1 kaybetmişlerdi. Ancak Dušan'ın daha söyleyecek çok sözü vardı. İspanya'da Real Madrid'i resmen dipsiz kuyu Santiago Bernabéu'ya gömdüler. Kralın takımı Ronaldinho'lu Barcelona'dan bu yana kendi evinde bu derece perişan edilmemişti. Ajax maçı 4-1 kazanırken Dusan bir gol ve iki muhteşem asistle yıldızlaşarak Hollanda Ligi'nde yakaladığı o saçma sapan rakamlardan çok daha fazlasına sahip olduğunu o akşam dosta düşmana gösterdi. Çeyrek finaldeki rakipleri Atletico'yu tek başına yok eden Cristiano Ronaldo'nun Juventus'uydu. Öyle ya, Real Madrid'i geçebilmelerinin sebebi de bu olsa gerekti. Yok edici artık Juventus için oynuyordu ve Johan Cruyff Arena'da 1-1 biten ilk maçta Juve'nin tek golünü o atmıştı. Ancak Ajax Madrid'e yaptığı kötü sürprizin aynısını İtalyanlara da hazırladı. Deplasmanda 2-1 kazanarak Ronaldo ve arkadaşlarını eve yolladılar. Artık finalle aralarındaki tek engel Tottenham'dı ve bir kez daha deplasmanda kazanarak avantaj Ele geçirdiler. Amsterdam'daki maçı hızlı başlayan ve 2-0 öne geçen taraf Ajax'tı. Ancak burası Şampiyonlar Ligi'ydi ve burada imkansız diye bir şey yoktu. Lucas Moura o akşam kariyer maçını oynayarak Dusan ve genç arkadaşlarının kalbini kıracaktı. Brezilyalı 90+6. dakikada attığı 3. golle takımını finale götürürken Ajax'lılar gözyaşları içinde yerlere serildi. Hayal kırıklığının boyutu çok büyük olsa da hissettikleri gurur da aynı derecede muazzamdı. Bundan yıllar yıllar sonra bile hatırlanacak bir yolculuğa imza atmışlardı ve Dusan Tadic bu muhteşem takımın her şeyiydi. 29 yaşında kariyerinin ilk şampiyonluğunu ve ilk gol krallığını yaşamış, Şampiyonlar Ligi'nde finalin kıyısından dönmüştü. O yıl 56 resmi maçta 38 gol ve 23 asist yapan Tadic resmen alev alev yanıyordu. Dusan o sezon Ballon d'Or'un geniş aday listesine girmiş ve oylamada 5 puan alarak 20. sırada kendisine yer bulmuştu. Bundan sonrası onun için kariyerinin en keyifli dönemleriydi. Oyun tarzına çok uygun, topu domine eden ve kazanan bir takımda oynamanın tadını biraz geç de olsa almıştı ve bunu çok sevdi. De Ligt'in takımdan ayrılmasıyla birlikte koluna kaptanlık pazobandını da taktı ve Ajax formasıyla 2 şampiyonluk daha kazandı. 2021'de bir takvim yılı içerisinde tam 37 asist yaparak Lionel Messi'ye ait rekoru tarihe gömdü. O yıl aynı zamanda Hollanda'da yılın futbolcusu seçildi. Sadece oynadığı futbolla değil, sosyal zekası ve eğlenceli karakteriyle gittiği her yerde olduğu gibi Amsterdam'da da çok sevildi. Bu kadar çok pozisyonda aynı etkinlikte oynayabilmesinin bir sebebi de bu olsa gerek. Gerçek hayatta da böyle değil midir zaten? Çevresine uyum sağlamak, kendini farklı koşullara adapte edebilmek Tadic gibi zeki adamların yapabileceği bir şeydir. Dusan ana dili olan Sırpçanın yanı sıra İngilizce, İspanyolca ve Flemenkçe konuşabiliyor. Tutkusu futbol olsa da aynı zamanda sıkı bir tenis izleyicisi. 2008 Pekin Olimpiyatlarında tanıştığı tenis efsanesi Novak Djokovic'le yakın bir arkadaşlığı var. Yakından takip edenler zaten biliyordu ama futbol severler onun mizahi yanını ilk kez bir Dortmund maçında fark etti. Kariyerinin en acı veren golünü attıktan sonra kale direğine geçmiş olsun dileklerini sundu Tadic. Aynı zamanda çok da dobra bir adam, açık sözlü biri. Ajax'taki son yılında Ten Hag'ın ayrılışıyla şampiyonluğu yıllar sonra ezeli rakipleri Feyenoord'a kaptırmışlardı ve herkes yeni teknik adam Alfred Schreuder'e suçluyordu. Ancak Dusan, eğer evimizde Volendam'a karşı kazanamıyorsak oyuncular olarak bunun sorumluluğunu almalıyız diyordu. Hocaya saygısızlık olarak anlaşılmasını istemem ama başımızda bir teknik direktör olmasa bile bu maçı kazanmalıydık. 34 yaşına geldiği şu günlerde dahi içindeki rekabetçi ruhu dizginleyememişti Dusan. Kim bilir belki de geçen 5 yılın ardından Ajax'ta heyecanını yavaş yavaş kaybettiğini fark etmişti. Yeni bir meydan okuma, yeni bir başlangıç istiyordu ve kulüp yönetimiyle görüşerek sözleşmesini feshetti. 241 maçta 105 gol ve 112 asistlik çılgın karnesiyle bir Ajax efsanesi olarak Amsterdamlı taraftarlara şu sözlerle veda etti. Bu kararı vermek çok zordu. Ancak doğru zamanın geldiğini düşünüyorum. Sadece benim için değil, kulüp için de yeni bir başlangıç yapmanın vakti geldi. Ajax'taki zamanım ve başardıklarımız kariyerimde daha önce hiç yaşamadığım tarifsiz duygulardı. Sonsuza dek bir Ajax'ta olacağım ve yakın zamanda Amsterdam'a farklı bir teknik adamlık göreviyle dönmeyi umuyorum. Bu inanılmaz kulübü temsil etmek bir onurdu. Backa Topola'da başlayan bu hikayede futbolu kurtuluş olarak gören bir çocuk hayallerinin bile ötesinde ödüllendirildi. Milli forma, Premier Lig, Şampiyonluklar, gol ve asist krallıkları. Bizlere farklı takımlarda farklı Dušanlar izletti ve hepsine de hayran bıraktı. Hikayenin yeni durağı İstanbul. Farklı bir meydan okuma arayan bu süper solak artık şampiyonluk hasretiyle yanıp tutuşan bir camianın susuzluğunu dindirmek için çalışacak. Dusan Tadic artık Fenerbahçe için yanacak.
Freed from desire. Freed from desire.